Üf, hala inatla arıyorlar ya.
Kim arıyor?
Magazinciler.
Ben de telefonu ne zaman fişe takayım diye soracaktım. Ne zaman bitecek bu?
Alo. Lütfen beni bu konuyla ilgili rahatsız etmeyin artık.
Gülfem Hanım. Ömer Hekimoğlu'yla Gülru Çelik yüzünden ayrıldığını söyleniyor. Yarın bu konuyla ilgili geniş bir haber çıkacak gazetemizde. Sizin de söyleyecek bir şeyiniz varsa eğer ona da yer veririz diye aradım sizi. Gülfem Hanım.
Haberin metnini bana gönderir misiniz lütfen?
Bakın, size söyleyecek sözüm yok. Lütfen, lütfen artık aramayın.
Benim rezaletim hiç olmazsa basına yansımamıştı.
Babaanne, ne oldu?
Magazincilerin telefonuyla uyandım. Düşünebiliyor musun? Kaçtır arıyorlar sabah sabah.
Niye arıyorlar ki?
Ömer'le bahçıvanın kızını haber yapacaklarmış. Yani amcam bizi rezil etmek için elinden geleni yapıyor.
İyi de sen bunu niye şahsi algılıyorsun ki? Yani sonuç olarak amcamın özel hayatı kendini ilgilendirir.
Siz Hekimoğlu soyadını taşıyorsunuz. Yapacaklarınız yalnızca kendinizi değil...
Ya Cahide Sultan abartma ne olur. Yani duyan da kraliyet soyundan geliyoruz sanacak. Şunun şurasında üç kuşak ötemiz kasaba baytarına dayanıyor.
Taner, seni böyle konuşmaktan men ederim.
Anne, o bu laflardan anlamaz. Onun genlerinin yarısı köylü bir hizmetçiye ait. Taner, kapa çeneni, senin kafanı kırarım ha.
Adamsan kırsana kafamı.
Yeter!
Ha? Senin gücün sadece anneme yetiyor değil mi?
Bu evde böyle rezalet istemiyorum.
Annem yapma.
Görüyorsun değil mi?
Evlilik hazırlıkları içinde olan Ömer Hekimoğlu ve Gülfem Sipahi arasına giren güzel kaçırıldı. Daha önce Güzelliğin Efendisi'ne Çıtır Güzel başlığıyla verilen haberimizi tekzip eden Ömer Hekimoğlu, Gülru Çelik'in bulunması için emniyete başvurdu. Çok üzgün olduğu görülen Ömer Hekimoğlu'nun emniyetten kaçar gibi ayrılması da dikkatlerden kaçmadı. Ömer. Cahideciğim,
Aa, Gülfem, günaydın. Uyandırmadım umarım.
şu olan olaylardan sonra uyumak mümkün mü?
Magazinciler arıyor sabahtan beri, seni de arıyorlardır ya. Ne yapacağız Gülfem?
Bilmiyorum gerçekten Cahide. Ne düşüneceğimi bile bilmiyorum. Daha önce hiç bu konuma düşmedim.
Ömer'le çok ciddi konuşacağım bu sefer. Ama sen sakin ol. Üzme kendini, olur mu?
Üzülmüyorum. Sadece Çok sinirlendim.
Ne desen haklısın hayatım.
Canım, daha sonra görüşsek olur mu?
Tabii, tabii hayatım, tabii. Hoşça kal, görüşürüz.
Alo. Haber metninizi okudum. Ömer'le konuştuktan sonra size yazılı bir açıklama göndereceğim. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.